Peşindeyiz ve seni iyi tanıyoruz. Ülkenin yarınına birlikte iz bırakalım. Geçtiğimiz günlerde Milli İstihbarat Teşkilatımızın, yani kısa adıyla MİT'in yayınladığı bir reklam videosu oldukça dikkat çekti ve heyecan yarattı. Bu önemli kurum için vatansever gençler aradığını ilan eden kurum, yaptığı bu hareketle birçoğumuzu şaşırtan bir eyleme de imza atmış oldu. Çünkü oldukça gizemli ve efsaneleşen bir kurumun bu kadar açık ve herkese hitap eden bir video yayınlaması geçmişte de çok da görülmüş bir şey değil. Ancak şaşkınlığımızın nedeni biraz da genelde yanlış algılara dayanan ezberlerimizden geliyor. Çünkü Milli İstihbarat Teşkilatı en nihayetinde devletimizin resmi bir kurumu ve bu kurum için çalışmak oldukça doğal ve olağan bir şey. Ben de bu videoda kısaca MİT'in nasıl işler yaptığından ve Milli İstihbarat Teşkilatı'na girebilmek için nasıl özelliklere sahip olunması gerektiğinden bahsedeceğim. Tarihte kurulan devletlere baktığımızda şu cümlenin ne kadar haklı ve yerinde olduğunu görürüz. Bilgi güçtür. Tarihteki büyük komutanlar savaş taktiklerine ne kadar önem verdiyse savaş öncesinde istihbarata da bir o kadar değer vermişler. Asya'dan çıkıp neredeyse bütün dünyayı önlerinde titreten Moğollar. Önce Akdeniz havzasında, sonrasında ise bilinen dünyanın büyük bir bölümünde kurdukları imparatorlukla şu anki modern dünyamızın temellerini atan Romalılar. İstanbul'u, Kahire'yi, Budapeşte'yi aynı anda topraklarında barındıran Büyük Osmanlı İmparatorluğu, güçlerinin bir kısmını sınırlarının ötesinde ve içerisindeki istihbarat faaliyetleriyle korumuşlardır. Tarihten bu konuyla ilgili yüzlerce örnek verebiliriz. Madem istihbarat bu kadar önemli, biz de Milli İstihbarat Teşkilatı'nın görevlerini kısaca açıklayalım. Kurumun asıl amacı yurt dışı ve yurt içi devlet, halk ve güvenliğine zarar verebilecek hareketleri tespit edip bunları gerekli kurumlara iletmektir. Kökenleri Osmanlı'daki Teşkilat-ı Mahsusa'ya kadar giden Milli İstihbarat Teşkilatımız bu adı bin dokuz yüz altmış beş yılında almış ve resmiyet kazanmıştır. MİT'in Amerikalıların C I A'yı, Rusların K G B'si veya İngilizlerin M I altısı gibi dünyanın sayılı istihbarat teşkilatları arasında özel bir yeri var. Az önce saydığım istihbarat örgütlerinde olduğu gibi MİT'in de yurt içi ve yurt dışı sahada, masada ve sanal dünyada faaliyet kapasitesi oldukça yüksek. Tabii sahada diyoruz ama yanlış anlaşılma olmasın. MİT operasyon değil, haber alma hizmeti sağlar. Tespit ettiği zararlı unsurlar hakkında edindiği bilgileri raporlayarak gereken kurumlara iletir. MİT'e bu görevinin dışında herhangi bir görev verilemez. Ayrıca MİT'in herhangi bir devlet kurumunun arşivine ulaşma hakkı vardır. Yani herhangi bir bakanlığın veya kamu kurumunun arşivi MİT'ten gizlenemez.
Tabii istihbarat görevinin dışında zaman zaman operasyon zorunluluğu da oluşabilmekte. Zaten Milli İstihbarat Teşkilatı'nın çalışanları hem silah taşıyabilme hakkına sahip hem de silah kullanmanın yanında belli eğitimler almaktadır. Tabii bu MİT memurlarının sürekli silah kullanıp operasyondan operasyona koştuğu anlamına gelmesin. Hatta şöyle söyleyeyim, eğer bir MİT çalışanı silahını kullanmak zorunda kalıyorsa bu onun büyük oranda iyi bir istihbarat elemanı olmadığını gösterir. Çünkü silahın kullanılması demek büyük ihtimalle deşifre olduğunuzu ve çatışmaya girmek zorunda kaldığınızı gösterir. Oysa ki bir istihbarat elemanının en önemli özelliği gizli kalabilmektir. Yani öyle James Bond filmlerindeki gibi bol aksiyonlu, çokça hareketli bir hayat düşünmeyin. Tabii istihbarat toplamak her zaman adrenalini bol ve heyecanlıdır. Ama bu genelde filmlerde gördüğümüz şekilde olmuyor tabii ki. Bu arada ısrarla MİT ajanı değil de istihbarat çalışanı dediğimi de fark etmişsinizdir. Madem laf tam da buraya gelmişken büyük bir yanlış anlaşılmayı hemen dile getirmek istiyorum. Efendim, ajan istihbarat elemanı demek değildir. Başka mesleğe sahip olup istihbarat teşkilatıyla anlaşan, kuruma kendi alanıyla ilgili bilgi sağlayan kişilere ajan denir. Yani bu kişiler kurumla anlaşır ve resmi bağda yoktur. Ama istihbarat çalışanı resmi olarak kuruma bağlıdır ve maaşını kurumdan alır. Ayrıca kendileri profesyonel olarak istihbaratı bilen ve konunun uzmanlarıdır. E bu kadar kendilerinden bahsettik. Şimdi de meraklı arkadaşlara nasıl MİT çalışanı olup hangi özelliklere sahip olmaları gerektiğinden de bahsetmek isterim. Efendim, teşkilat yılın belli zamanlarında alım yapar. Tabii bu alımları videomuzun başında da belirttiğimiz gibi açık bir şekilde ilan eder. Yani öyle düşünüldüğü gibi gizli kapaklı bir durum yok. Hatta kurumun kendisi MİT elemanı olduğunu söyleyip insanlara bazı tekliflerde bulunan insanlar konusunda da bayağı bir uyarıda bulunuyor. MİT çalışanı olmak için teşkilatın kendi sitesindeki kariyer sayfasına C V'nizle başvuruda bulunabilirsiniz. Bu arada teşkilata giriş anlattığım kadar kolay değil elbette. Bu sadece başvuru usulü. Sonuçta böylesi önemli bir kurumda, böylesi değerli bir görevde bulunmanız için bayağı bir özelliğe sahip olmanız gerekli. İlk olarak kesinlikle Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız lazım. Ayrıca otuz beş yaşından küçük olmanız da ikinci bir şart. Üniversitede dört yıllık örgün lisans eğitimi almanız zorunlu. Tabii bütün bunlar işin basit tarafı. İngilizce, Almanca veya Fransızca dillerinden Y D S puanınızın en az yetmiş olması gerekli. Çünkü istihbarat demek dil demek. Bu arada bu bahsettiklerim asgari gereklilikler. Yoksa başvuruda kimler kimler ne cazip C V'lerle başvuruyor. Siz tahmin edin artık. Bir de MİT'in çok dikkat ettiği bir husus daha var. MİT kendi bünyesinde ideolojik saiklerden uzağında salt vatansever insanların olmasını ister. Tabii bunu nasıl bileceğini de malumunuz. Koskoca MİT tabii ki sizin hakkınızda bayağı bir araştırma yapmıştır zaten. Bizleri izlemeye devam edin. Hoşça kalın.